Gam da geçer, dert de geçer.
Arkadaşlar, 5 İleri kanalından Veysel ben. Herkese selamlar. Bugün dizel otomatik bir Scala'nın içerisindeyim. Geçenki videosunu çektiğim araba değil. Yaklaşık 100 kilometre civarında bir yolculuk yapacağım. Yakıt tüketimi ile ilgili size bu videoda bilgi vermek istiyorum. Şu anki rakamları şöyle uzun süreli göstereyim. 3540 kilometrede 5.7 litre falan görünüyor. Bunları şimdi sıfırlayacağım. Başlangıçtan itibaren sıfırla dedim. Kar dedik. Şuradan şöyle güncelledikçe ben size yine bilgi vereceğim. Ara ara videolar çekmeye devam edeceğim. Yakıt durumumuzu da göstereyim. Bu şekilde klimamız AC butonu kapalı. Fan açtım. Hava güzel. 25 derece yaz, baharımsı, yazımsı bir hava var. Şu an için böyle, aralarda tekrar bilgilendireceğim. Herkese merhaba tekrardan. Şu zamana kadar 57 kilometrelik bir yol kat ettim. Ortalama hızım 95 kilometre saat. 125'e sabit şekilde gidiyorum. Ortalama yakıt tüketimi de 5.1 litre olarak yer alıyor. Gayet dizel için makul, ekonomik değerler. Bazen hızımı biraz 120'nin altına düşürdüğüm oldu. Bir çevirmeyi geçtik, orada biraz işte yavaşladık, durduk vesaire. Genel itibariyle şurada biraz yavaşlayayım. Genel itibariyle 5 litre, 4,5-5 litre arasında geziyor. 120'ye tamamen sabitlenirse işte dediğim gibi 4-6'lara falan gelir. AC butonumuz kapalı. Bu da tüketime olumlu yönde etkileyen bir özellik. Şu anda da ihtiyaç yok zaten. 19,5 derece. Diyeceklerim bunlar. Scala güzel bir araba. Kullandıkça gerçekten şöyle bir yorum ekleyebilirim daha önce söylediklerime. B Plus ya da C segmentinin o ilk grubunda yer alan bir araç olduğunu daha önceki videolarımda söyledim. Yani bir işte Megane, Focus, o segmentte, o Civic vesaire, Toyota'nın Corolla'sı segmentinde bir araba. Yani bu Golf 8'di, A3'tü vesaireydi, o klasmanda değil ama kendi segmentinde özellikle diz mesafesi konusunda, bagaj hacmi konusunda, işlevsellik konusunda ön plana çıkan bir araba ve biraz böyle hani hatchback'le station'a yakın bir hatchback formunda bir araç olduğundan ve Volkswagen çatısı altında üretildiğinden kaynaklı aslında bu segmentte olan bir boşluğu doldurduğunu söyleyebilirim sizlere.
Yani biraz hani aile kullanımı olsun, işte arkada geniş bir rahat alan olsun, yeri geldi mi bagajı geniş bir bagaj hacmine ihtiyacım olsun kafasındaki kullanıcılar için gerçekten ideal bir araç olduğunu söyleyebilirim. Bu konuda başarılı bir araba Scala. Dizel araçla alakalı daha önceki videolarımda gelen birkaç soru vardı. Hatırladıklarımı sizlere paylaşmak istiyorum. Rüzgar sesi alıyor mu? Rüzgar sesi alıyor ama kendi sınıf standartlarında diyebilirim. Yani ne çok fazla ne çok az. Kendi sınıf standartlarında alıyor rüzgar sesini. Bunun haricinde hafif bir yol sesi var. O da sınıf standartlarında. Dizel araç olduğu için motor sesi biraz geliyor. Ama yüksek hızlarda böyle aman aman rahatsız edici, hani Skoda'ya yakıştıramayacağınız noktada değil. Onu size söyleyeyim. Daha önceden çok defa Octavia'ya da bindim. Son kasa hariç. Yani en son yeni çıkan kasa hariç. Fabia'ya bindim. Skoda'nın Superb'ine bindim. Tabii beklentiniz bu noktada çok önemli ama kendi sınıf standartlarında olduğunu söyleyebilirim. İzolasyonun ne çok fazla iyi ne çok fazla kötü. Olması gerektiği kadar izolasyon mevcut araçta. Diyeceğim başka neler var? Güzel araba, gerçekten güzel araba. İlk başta ilk çektiğim Scala ön inceleme videosunda, o da bayağı izlenmişti. Çok biraz fazla eleştirdim, bunun farkındayım. Fakat kullandıkça, hani kullanmaktan kastım şöyle, yeri geliyor mesela günde 200 kilometrenin üzerinde yol yapıyorum. Bunun bazıları Scala'yla, bazıları başka araçlarla oluyor. Dolayısıyla uzun vadede gerçek anlamda bir yorum yapacak noktaya gelene kadar kullandığımı söyleyebilirim. Mesela YouTube'daki diğer kanallarda test araçlarını veriyorlar. İşte 2 gün, 3 gün, bir hafta falan kullanıyorlar. Ona göre yorumluyorlar. Çoğu belki o kadar bile süre kullanmıyordur. Fakat benim söylediklerim ciddi anlamda gerçek bir kullanıcı gözüyle olduğunu söyleyebilirim. Kötü yönleri var, eleştirdiğim yönleri var, mutlaka var, kesinlikle var. Ama genel olarak kompozisyona baktığımız zaman kesinlikle alınabilir bir araba. Bu konuda net konuşuyorum. Yani 1.10'da 0 da olsa, 1.10'da 6 da olsa, 1.10'da 5 de olsa kesinlikle alınabilir bir araba olarak değerlendirebilirim. Özellikle düşük bütçelerde elit paketi, 1.10'da 0'ın elit paketi rekabetçi bir fiyat sunuyor. Bunu söyleyebilirim sizlere.
Yani diyeceklerim bu. Malzeme kalitesi falan güzel yani, öyle kötü değil. Parçaların birleşim yerleri uyumlu. Araba sağa solu trim sesi gelmiyor ya da işte o orta konsolu şöyle bir salladığım zaman elimde kalacak gibi durmuyor. Güzel. Yani muadillerinden o yönde önde. Onu net şekilde söyleyebilirim. 67 kilometre oldu. 5.10'da 1 litredeyiz. Trafik biraz var. Ara ara yine açacağım. Yine bilgilendireceğim sizlere. Arkadaşlar, yolculuğumun sonuna geldim. 105 kilometre yol yaptım. 88 kilometre ortalama hızla 4.10'da 5 litre yakıt tüketti. Gayet güzel bir değer. Aracın kilometresi 13.090 kilometrede. Diyeceklerim şu an için bunlar. Bu videoda bunu size göstermeyi istedim. Sormak istediğiniz şeyler olursa mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dileriz.